Siz milleti yoksullukta eşitlediniz. Eskiden kız istemeye gittiği zaman oğlun ne iş yapar derlerdi. Memursa büyük bir avantaj elde ederdi. Şimdi memura kız vermiyorlar sayın milletvekilleri. Memura kız vermiyorlar. Bakın eskiden doktor, mühendis üst gelir grubundaydı. Şu anda Türk İş'in rakamlarına göre onlar da yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Emekli maaşı daha önce 4 kat alıyormuş asgari ücretin. Şu anda asgari ücret seviyesinde maaş alıyor. Bir de bakın bir sözünüz var. En düşük memur maaşını 22.000 TL seviyesine yükseltiyoruz. Maaşlardaki bu artışları otomatik olarak memur emeklilerimize de yansıtıyoruz. Milletimize hayırlı olsun demiş. Kim demiş? Seçim döneminde 11.5.2023'te Sayın Recep Tayyip Erdoğan demiş. Şimdi bu sözü verdiniz ve tutmadınız. Buna ne denir? Buna siyasi üçkağıtçılık denir. Milleti kandırdınız. O kadar kaybı var ki bakın 30 ayda emekli memurun kaybı tam 414.948 TL. Memurun durumu kötü, memur emeklisi durumu çok daha kötü. Yeni başlayan en düşük memur maaşı 50.500 lira. 30 yıl çalışıp emekli olan bir memurun maaşı ise değerli milletvekilleri 22.670 TL. En düşük emekli maaşı en düşük memur maaşına oranı yaklaşık %45'e geriledi. Allah aşkına insanlar emekli olur mu? 65 yaşına kadar insanlar emekli olmuyor.